Arkadaşlar merhaba, General Baho Belveth Guide'ına hoş geldiniz. Öncelikle skill'lerinden bahsedelim. Karakterin pasifi bir yetenek attıktan sonra daha çok attack speed kazanıyorsunuz. Bir saldırı hızı kazanıyorsunuz bir yetenek kullandıktan sonra. Hemen onu gösteriyorum. Bir yetenek kullandıktan sonra gördüğünüz gibi saldırı hızımız 2 auto ataklık artıyor. 2 saldırı hızı artıyor. Top lane'de oynanmaz bence. Sebebini de anlatacağım. Aynı zamanda bir büyük yaratık öldürdüğünüz zaman, yani blue olur, red olur, bir şey olur. Veya bir lavender stack'i alıyorsunuz. Veya şampiyonlardan 2 alıyorsunuz. Şampiyonlardan 2 stack, büyük yaratıklardan 1 stack alıyorsunuz. Q'su dash atmanızı sağlıyor belli bir bölgede. Her birinin cooldown'ı farklı. Urgot'un bacakları gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Her bir kısmın cooldown'ı farklı. O yüzden Q'yu kullanabilirsiniz. Sadece buraya kullanmak zorunda değilsiniz. Mesela atıyorum sağ ikisi de açık ya. Şöyle iki kere sağa gidebiliyorsunuz. Yani bir mouse'u az yukarı, bir mouse'u az aşağı tutarak iki kere sağa gidebiliyorsunuz. Yani o direksiyonda böyle bir şekilde yuvarlığa bölün. Yani şuraya doğru ve şuraya doğru atlayabiliyorsunuz. Bu bayağı güzel. W'su böyle bir şey fırlatıyor ve bu çizgideki herkesi zıplatıyor. Şu şekilde ve sonrasında slowluyor birazcık. Ve de güzel bir info. W eğer bir şampiyon tutturursanız o yöne doğru olan Q'larınızın cooldown'ı azalıyor. Mesela burada bir şampiyon var ve buraya Q attım. W attım, tekrar Q atabiliyorum. Bakın o Q geri geliyor. Hatta ve hatta daha ekstremini göstereyim. Ben bu kadar uzaktayım diyelim. Bu kadar uzaktayım ben diyelim. Q attım, attım, W attım, attım ve yanına gelebiliyorum. Ki zaten bu char'ın gap close'u bu. W ve Q'sunu güzel kullanmak bu char'ın gap close'u. O yüzden çok kolay bir karakter değil aslında. E'si de böyle bir moda giriyorsunuz. Bu moddayken yediğiniz hasar çok çok azalıyor. %70 daha az hasar yiyorsunuz. Ve can çalma kazanıyor. Saldırısına bağlı olarak saldırı yapıyor ve karakterin eksik canına göre damage atıyor. İşte bakın şu an 23, 24, 25, 26 görüyor musunuz? Damage gittikçe artıyor. Hatta canını sıfırlayalım bunun. Sonra basalım. Bak 48, 48 vuruyoruz, gördünüz mü? Olay bu aslında. Aynı zamanda bu skill'e Q atarak veya bu skill'e W basarak veya bu skill'e direkt tekrar E'ye basarak iptal edebiliyorsunuz arkadaşlar. E kendini sabitliyor. Evet, hareket edemiyorsun. Ama işte Q ile çıkabiliyorsun. W ile kapatabiliyorsun. Veya tekrar E'ye basarak çıkabiliyorsunuz. Şimdi gelelim ultisine. Arkadaşlar ultisi öncelikle bir pasif veriyor. İki atakta bir true damage vuruyorsunuz. Ve bir karakteri stacklenecek şekilde. Bak 8 vurdum, 16 vurdum, 24 vurdum, 32 vurdum. Bu Bıraktım. 3.34 gibi kaybolacak etrafındaki mark. 5 saniye. 5 saniye içerisinde tekrar vurmaya devam ederseniz bu karaktere stack'iniz devam ediyor. Aynı zamanda bu da true damage'i vuruyor ki zaten bunun true damage'i vurması çok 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 güçlü. Yani E 6 level'dan sonra güçlü bir yetenek. Size öyle söyleyeyim. Sonra Q fullleyeceğiz büyük ihtimalle. Sonrasında E fullleriz diye tahmin ediyorum. Çünkü W'nun, evet, bekleme süresi daha da az artıyor ama öyle çok da şey olduğunu düşünmüyorum. Çok da önemli. İtemlere gelirsek bence defansif bir botla oynanmalı bu karakter. Çünkü zaten attack speed kasıyor. Lethal tempo da var. Saldırı sıkıntısı yaşayacağını düşünmüyorum. Duruma göre Mercury, duruma göre Ninja Tabi gibi bir eşya alınmalı. Bence en iyi eşyası Kraken. Bana öyle geliyor. Bu kadar hızlı saldıran biri için. Guinsoo bence gayet güzel. Çünkü bu true damage'i daha sık vurmasını sağlıyor. Genel olarak Guinsoo güzel. Ben Malmortius Death's Dance ikilisinin çok iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü AD scaling'leri çok güzel. %110 AD scaling'i var. %100 AD scaling'i var. %6-24 de bu çok fazla vuruyor yani. Kaç tane vuruyor? Böyleyken bile 9 kere vuruyoruz. Ki bu da yüzde 200'e yakın bir AD scaling demek. Ve ultisi de dönüşürken, ultisi de dönüştüğünüz zaman sahip olduğunuz can AD'ye göre. Ve ultiden de bahsedelim birazdan da şunu bir bitirelim. Son itemde ya mahvolmuş ya aklın sonunun güzel olduğunu düşünüyorum. Karşı çok AP'ye yakınsa aklın sonu alınabilir. Karşısının canları çoksa mahvolmuş alınabilir ama genelde penetration çıkmadığınız için Wit's End burada bayağı güzel. Gördüğünüz gibi 2200 can, 177 zırh, 157 büyü direncimiz, 300 de AD'miz var. Ve olay DPS'e geldiği zaman DPS'te de asla bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi DPS sıkıntısı asla yok karakterin. Karakter bir DPS karakteri zaten. O yüzden bence bu karakterin dayanıklı olması lazım. Death's Dance bence bu karakter de çok çok iyi. Sebebi şu. Bir saniye. Heh. Death's Dance'in iyi olmasının sebebi şu. Karakter kill aldığı zaman zaten reset bir mekaniği var. Birini öldürdüğü zaman reset alabiliyor. Botruk da güzel. Duruma göre Botruk da güzel bu sırada. Hatta direkt bir de Botruk'la gösterelim. Karakter duruma göre reset alabiliyor. Ve karakter reset aldığı zaman ha, 6000 vuruyoruz çünkü True Damage'imiz çok stacklendi. Karakter reset aldığı zaman Death's Dance'le birlikte de heal alması için Death's Dance'in çok iyi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Şimdi size şey göstereceğim. Ultisini göstereceğim.
Ultisi şöyle. Bir yaratık öldür, ejderha, baron veya herald öldürdüğünüz veya bir şampiyon öldürdüğünüz zaman böyle bir şey çıkıyor. Buna R'ye bastığınız zaman dönüşüyorsunuz. Dönüşürken etrafı yavaşlatıyorsunuz ve patlayıp damage atıyorsunuz ve bu hale dönüşüyorsunuz. Bu haldeyken canımız daha fazla, hareket hızımız var. Savaş dışı hareket hızımız var. Ve de aynı zamanda şeyimiz var. Q'larımız duvardan geçebiliyor. Bir de attack speed kazanıyoruz. Ama en önemlisi bence Q'ların duvardan geçebiliyor olması. Ama bir özelliği daha var bu ultinin arkadaşlar ve çok çok önemli bir özellik. Şimdi de onu göreceksiniz. Eğer sizin aldığınız yaratık, yani dönüştüğünüz şey Baron veya Herald'sa.
Humanity is the architect of its own extinction. They did not think your
Tamam. Eğer Baron veya Herald'a dönüşürsek bu sırada range'ini de göstereyim. Dönüşme range'i bu kadar. Bir lane'e gidip karşı minyonları öldürürseniz eğer bakın ne oluyor. Yaratıklar çıkarıyorsunuz ve bu yaratıklar minyonlardan daha çok vuruyor. Minyonlardan daha dayanıksızlar ama minyonlardan daha çok vuruyorlar. Ve öldürdüğünüz her yaratıktan bakın bir mini wave alıyorsunuz ve inanılmaz bir pushing power'ınız oluyor. Yani sizin takım Baron aldığı zaman veya Herald aldığı zaman inanılmaz bir kule açma gücü var karakterin. Aynı zamanda kule damage'i de az olmadığı için saldırı hızı kasıyoruz sonuçta. Kule damage'i de olduğu için karakterin gerçekten Baron veya Herald aldığınız zaman ve buna dönüşebildiğiniz zaman Belveth ile gerçekten çok çok kuvvetli bir şekilde, baksanıza şu an pushing power'a. Bıraksak bakın. Hiç az değil bu sırada bu damage. Ki dakika 9 minyonları bunlar. Bunlar dakika 9 minyonları arkadaşlar. O yüzden bu kadar az vuruyorlar. Haberiniz olsun. Yani normal minyonlar daha fazla vuruyor gibi gelebilir ama dakika 9 minyonları olduğu için. Bu sefer biri öldüğü zaman direkt tekrar dönüşebiliyorsunuz. Bu süreyi yeniliyor. Ama Void halindeyken Void halini yenilemiyor. Ama Void hali kalmaya devam ediyorsunuz. Böyle arkadaşlar karakter. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda bana yazabilirsiniz. Bu kadar. Şu anda kazanma oranı çok düşük. Çünkü bence şu anda genel olarak dayanıklılık sıkıntısı var karakterin. Karakter çok kolay bir şekilde ölebiliyor. Ve kolay bir karakter de değil. Q'sunu kullanmayı öğrenmek çok önemli. Bakalım ilerledikçe insanlar Belveth oynamaya daha çok alıştıkça bence win rate artacak. Çok kötü bir karakter olduğunu düşünmüyorum. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Görüşmek üzere.